Merhaba dördüncü sınıflar. Dördüncü sınıfın artık ünitesini bitirelim. In the classroom neydi? In the classroom sınıfta. Book, kitap, pencil, kalem, in the classroom sınıfta. Bunu tekrar etmeyi unutmuyoruz. Çünkü Ebru ile öğrenmek çok kolay. Size İngilizceyi sevdiriyorum. Güzel yanlarını öğretiyorum. İngilizceden korkmuyoruz. Bugün de size ne yapacağız? Test çözeceğiz. Yaşasın. Testte biz nelerle karşılaşıyoruz? İngilizce kork bizden, biz geliyoruz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü sürekli video atıyorum ki size bildirimleri gelsin. Ve beğenmeyi de unutmuyoruz. Haydi bakalım. Biz birisinden bir şey isterken give me kalıbını kullanıyoruz. Give me the pencil please. Kalemini verir misin lütfen? Kalemini verir misin lütfen? Bakın niye lütfen dedim? Kibarcık yapmış burada. Please kullanmış. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen kalemini verir misin lütfen? Tamam. Burada hemfikir miyiz? Give me the ruler please. Bakın buradaki ruler, pencil, book, pencil case, scissors, bag, eraser gibi sınıf objelerimizi, sınıfta kullandığımızı, arkadaşımızdan alabileceğimiz nesneleri ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. Give me the ruler please. Cetvelini verir misin lütfen? Bakın çocuklar, lütfen bunlara dikkat edelim. Neymiş? Cetvelini verir misin lütfen? Bakın ben burada üç tane kelime yazdım. Bunlar sizin birisine ver, yani mesela cetvelini verir misin? Give me the ruler'ın cevabı evetse vereceksek sure, elbette. Of course, elbette. Here you are, buyur. Ya da ben genellikle buyurun kibar kalıbından yanayım. Ama siz birine vermeyecekseniz sorry, üzgünüm. Tamam mı? Bu neymiş? No cevabımızmış. Bu neymiş? Şu üçü de yes cevabımızmış. Lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Bakın give me the pencil please. Eğer kaleminizi siz kullanıyorsanız ve vermeyeceksiniz sorry ya da sorry not right now. Üzgünüm. Şimdi değil. Tamam mı? Bunlar çok önemli. Lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Neymiş? Sorry, üzgünüm. Sorry not right now. Üzgünüm şimdi değil. Yani bunlar bu şekilde arkadaşlar. Karşınıza da bu şekilde gelecektir. Bakalım. May I close the door? Hmm. Kapıyı kapatabilir miyim? Birisinden izin isterken may, yapmak isterken Yapmak isterken can yazamadım, sorry. Can kalıbını kullanıyoruz. Yani neymiş çocuklar? Özür dilerim. İzin isterken may kalıbını, yapmak isterken mesela may I close the door? Kapıyı kapatabilir miyim? Bunu kime sordunuz? Öğretmeninize sordunuz. Kapıyı kapatabilir miyim? O da size üç tane cevap verecek ya da dört tane. Eğer size vereceği cevap olumlu ise yes you may, evet kapatabilirsin. Of course, elbette. Sure, elbette. Ama eğer öğretmeniniz o an kapının kapanmasını istemiyorsa sorry, not right now. Üzgünüm, şimdi değil. Ya çocuklar, bu kalıplar çok önemli. Bunlara dikkat ediyoruz. Mesela can I close the door? Kapıyı kapatmak istiyorum ben. Kapıyı kapatabilir miyim? Yes you can. Of course, sure. Bunları şaşırmayın. Ama sadece bilmeniz gereken bir şey var. May'i sadece I öznesiyle kullanıyorsunuz. Tamam mı? Bir de sizin karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Mesela ne diyelim? Give me the book. Kitabını verir misin lütfen? Şöyle yapalım. Tekrar give me the book. Bakın çocuklar, eğer bir testte, eğer bir denemede, eğer bir sınavda iki kere aynı cümle tekrarlanmışsa şuraya bir şey gelecek. Pardon. Anlamadım. Pardon. Tekrar söyle. Ya da say that again gelecek. Please. Say that again ne demek çocuklar? Tekrar söyle lütfen. Şimdi bakalım. Okey, bunları anladık. Artık ben size inanıyorum, güveniyorum. Size de bunlarla ilgili sorular hazırladım. Bunları da çözelim. Ne yapalım? Sonra birinci ünitemizi bitirelim. Bakın çocuklar. Open the window diyor. Open the door diyor. Yani ben bunları bilmeden bunları ne yapabil-, ne yapamam? Eşleştiremem. Şimdi bakın bakalım. Open the window ne demekti? Pencereyi aç. Open the door. Pencereyi kapat. Bunları bilerek bu şekilde hazırladım ki anneniz babanız bunları ya da siz artık büyüdünüz kesip pencerenin altına, üstüne, sağına, soluna yapıştırabilirsiniz. Open the door. Kapıyı aç. Paint. Boyamak.
Draw, çizmek. Stand up, otur. Close the window, pencereyi kapat. Glue, yapıştır. Rıcı, yapıştır da diyebiliyoruz. Sit down, otur. Close the door, kapıyı kapat. Cut, kesmek. Turn right, genellikle şunu da verirler. Sağa dön. Turn left, sola dön. Gördüğünüz gibi İngilizce'de her şey çok eğlenceli. Hadi biraz eşleştirme yapalım. Open the window. Pencereyi aç. Hmm. Dırıdırım. Gördüğünüz gibi pencereyi açtık. Open the door. Kapıyı aç. Kapı neredesin? Buraya gel. Hop, kapımızı da açtık. Paint, boyamak. Şuradaki bir arkadaşımız ne yapıyor? Boya yapıyor gördüğünüz gibi. Yani bunlara çok takılmayın. Sadece anlamlarınızı bilmeniz yeter. Draw, çizmek. Çizmek, çizmek. Çizmek. Where is draw? Gördüğünüz gibi. Burada. Stand up. Otur. Close the window. Pencereyi kapat. Glue, yapıştırıcı. Sit down. Otur. Close the door. Kapıyı kapat. Turn right. Şimdi bakın. Şimdi turn right biraz karışık vermişler. Ama bu sağ tarafa baktığı için turn right. Bu da sola baktığı için turn left diyoruz. Anlaştık mı? Şimdi karşımıza çıkacak soru tiplerini ben size hazırladım. Bakalım birinci sorumuzla başlayalım. Yes. Böyle biraz e, zoomlayalım hatta daha iyi görün bence. Boş bırakılan yere hangi rakam gelmelidir? Aslında rakam diyemez buraya. Rakamlarla sıfır ile on arası sayı demesi gerekiyor. Hangi sayı gelmelidir? on, yirmi, otuz, kırk, hop elli. Onar onar sayıyoruz arkadaşlar. elli, C şıkkı. Anlaştık mı? May I open the window? Ne demekti may I open the window? Pencereyi aç. Yani gördüğünüz gibi sadece pencereyi açabilir miyim bilmekle şıkkı işaretlememiz hemencik oluverdi. Geldik üçüncüye. Diyor ki ben size sürekli evde in the classroom sınıfta ruler, cetvel, sharpener, açacak, book, kitap in the classroom sınıfta. Bakın bunları bu şekilde tekrarlayarak hayatımızı kolaylaştırıyoruz. Şimdi ruler, cetvel, good job. Book, kitap, sharpener da açacak. Ama bag arkadaşlar çanta demek. Burada eraser olması gerekiyordu. Bu şıkkımız ne oldu? Yanlış oldu.
Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir görselimiz var. Eğer ok, bakın şu ok aşağıya doğru ise oturabilir miyim? Sit down. Otur. Hemen bakıyorum. Open the door olamaz. Neden olamaz? Open the door, kapıyı aç lütfen. Close the window please. Pencereyi kapat lütfen. Sit down. Otur lütfen. Raise your hand. Elini kaldır demek. Bunu da unutmayın. Tamam? Okay. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Tek tek böyle sorularımızı ne yapıyoruz? Eliyoruz. Can you give me scissor please? Scissor makas demekti. Makasını alabilir miyim ya da makasını verebilir misin lütfen? Semanur aşağıda verilenlerden hangisini söylerse isteğini kabul etmiş olur. Ben size dedim. Kabul ettiğimiz zaman bir tane olumlu cevap, üç tane olumsuz cevap söyler. Bakalım. No. Hayır. Sorry. Üzgünüm. No, I can't. Veremem. Ama here you are. Buyur. Buyurun lütfen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İngilizce'de yani test çözmek o kadar da zor değilmiş. Gelelim şimdi altıncı sorumuza. Biraz böyle altıncı sorumuzu gidelim, yakından görelim. Yes. Yanda bir görsel var. Genellikle böyle hastanelere gidersiniz. Hemşire teyzelerinizin resmi vardır. Böyle parmakla size sessiz olun der. Sessiz ol ne demekti? Bakalım. Turn around. Etrafında dön. Come in. İçeri gir. Listen. Dinle. Ama be quiet. Sessiz ol. Okay. Şimdi bu soru biraz e, karışık bir soru. Ama çok güzel soru. Ben çok beğendim. Ama yine her zamanki gibi rakam demişler. Burada sayı yazması gerekiyor. Rakamlarımız sıfır ile dokuz arasındaydı. Yukarıda verilen rakamlar değil sayılar. Sayılar eşleştirildiğinde hangi sayı dışarıda kalır? Eşleştirelim mi? Hadi bakalım. fourteen, on dört. Top gitti. Şöyle çizelim bence. Daha rahat olacak. Değil mi arkadaşlar? seventy-three. seventy-three, yetmiş üç. eighty-five. ninety-seven. Da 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 da. ninety-seven yok. fifty-four. Ama twenty-nine. Ama ninety-seven yoksun sen. Hemen işaretliyoruz. May I open the door? Şimdi may ne demekti? Bir şeyi yapmak için izin isterken kullanıyorduk. May I open the door? Ali aşağıda verilenlerden hangisini söylerse Sinan'ın isteğini reddetmiş olur. Ben üç tane olumlu cevaba karşı bir tane olumsuz cevap göreceğim ki cevabım o olsun. Bakalım. May I open the door? Kapıyı açabilir miyim?
Yes, you may. Elbette açabilirsin. No. Sure. Elbette. Of course. Elbette. Sorry, not now. Şimdi değil. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani cevaplara, sorulara bakış açımız ne oldu? Biraz daha güzelleşti. Böyle bir dokuzuncu sorumuz var. İki kişi görüşüyor ama biri birinden bir şey istiyor. Çünkü diğeri ona buyur demiş ya da buyurun demiş. Kibarcık. Arkadaşının kalemini isteyen Alice aşağıdakilerden hangisini söylemeli? Şimdi birincisi kalem ne demekti? Pencil demekti. Biz birisinden kalem isterken ne diyoruz? Give me the pencil please. Bakalım şıklara. Give me the ruler please. Cetvelini verir misin lütfen? No. May I open the door? Kapıyı açabilir miyim? Give me the pencil please. May I close the window? Pencereyi kapatabilir miyim? Geldik son sorumuza. Gördüğümüz sayı kesinlikle her denemenizde sayı çıkacaktır. Lütfen bunu unutmuyoruz. kırk. dörtten aklınıza gelsin. Four, forty. Beni izlemeye devam edin. Benimle birlikte soru çözmeye devam edin. İngilizce çok zevkli. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın ki bol bol videoları da kaçırmayın. dört oldunuz. üçüncü sınıf videolarımı da izlerseniz daha çok pekiştirmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.